Merhaba sevgili YouTube severler. Hess'in eğitim planını paylaştığım bu video serimizin üçüncü bölümündeyiz. Ve bugün sizlere çocukların kendi içlerinde ve yetişkinlerle geliştirdikleri sosyal bağlar ve bunu hem okulda eğitmenler hem aileler nasıl destekleyebilir bunlardan bahsedeceğim. Çocuğu biliyorsunuz ki sıfır üç yaşındaki bölümünden şu an bahsedeceğim. sıfır üç yaşında dahi bir çocuğun artık çevresiyle ilgili aktif bağlarının olduğunu, her şeyi öğrenebilecek kapasitede olduğunu zaten bundan önceki bölümlerde söylemiştim. Bu bölümde de özellikle çocuğun çevresiyle ilişkilerine, sosyal ilişkilerine hem yetişkinlerle hem de kendi yaşıtlarıyla olan bu ilişkilerine tekrar bir mercek tutmuş olacağız. Biliyorsunuz ki çocuklar artık pasif değil, aktif olarak her şeyi öğreniyorlar. Doğduktan itibaren her şeyi duyuyorlar, anlıyorlar, gözlemliyorlar ve sürekli kaydediyorlar ve bu sıfır üç yaş arasındaki dönemde her şeyi sünger gibi de çekiyorlar, çok hızlı öğreniyorlar diye defalarca diğer videolarımda hatırlatmıştım. Çocukların bu dünyalarını, bu zengin dünyalarını, bu zengin öğrenebilme kapasitelerini desteklemek için neler yapılabilir diye bu bölümde birkaç örnek verilmiş. Örneğin çocuklarınızın bu dönemdeki bu içlerindeki bilim adamlarına biraz destek olmamız istenmiş bu bölümde. Yani çocukların size sordukları soruları mümkün olduğunca onun yaşına uygun olarak cevaplamanız isteniyor. Çocukların farklı dokular, farklı kokularla ilgili tanışmalarının, tanışıklıklarının bu yaşlarda başlamasını çok elzem görüyor bu plan. Örneğin şurada diyelim ki böyle bir bardak var. Bunun yüzeyi porselen. E, yahut da işte bak muhakkak bu çocuğu olan her evde vardır bu tarz ayıcıklar. Bunun yüzeyi peluş, bak şurada farklı bir doku var, gözleri boncuk gibi ona anlatmanız lazım. Dokunduğu her e, yüzeyin farklı bir yüzey olduğunu, işte bu kağıt, bu tahta, bu ahşap gibi gibi gibi, e, bu toprak, bu taş, bu yaprak diye çocuklarınıza bunu anlatmanız önemli. Her bir dokunun farklı bir dokunuşu, verdiği farklı his var. Bunların her biri onun zinapsınlarında yeni yeni olguları öğrenebilmesini, yeni yeni zinapsinler geliştirmesini sağlamış oluyor. Bu anlamda çok önemli. Çevresiyle bu bağlarını ailelerin desteklemeleri. Yine kokularla ilgili de aynı durum geçerli. Mesela bu vanilya kokusu, bu limon, bu elma, bak ne kadar güzel kokuyor bu kayısı, bu domates diye. Her elinize aldığınız nesneyi gerek dokusunu, gerek kokusunu, gerek ne işe yaradığını çocuklarınıza anlatmanız onlar için çok değerli. Bu çocuk ve yetişkin bağlarından bahsediyoruz. Ve bir de bunun çocuğun kendi yaşıtlarıyla olan kısmı var.
Evlatlarınıza mümkün olduğunca onun yaşıtlarıyla oynayabileceği imkanlar sunmanızın önemine değinilmiş ve burada e, sosyal varlık olan bu çocukların sosyalliğini desteklerken de kültürel çeşitlilikler ve diğer aklımıza gelen her türlü çeşitliliğin çocuğu besleyeceğine yönelik de özellikle bilgiler aktarılmış. Buradan neyi anlıyoruz? Çocukları herhangi bir kalıpla dışlamamayı yahut bir başka çocuğun bizim çocuğumuza benzemiyor diye onunla iletişimini azaltma yoluna gitmemeyi e, tavsiye ediliyor bu bölümde. E, ailelerin daha transparan, daha açık görüşlülükle e, çocuk eğitimi ve oyunlarında e, daha e, rahat bir tavır izlenmesi isteniyor. Hangi alanlarda bu geçerli? Örneğin yaşla ilgili. Örneğin sizin çocuğunuz bir yaşında, illa bir yaş çocuklarının gittiği oyun grubu değil, bir, iki, üç yaş grubu oyun gruplarına yahut sadece belli bir ülkeden gelen çocukların değil, daha karma gruplarla oluşulacak grupları çok daha elzem buluyor. Çocuğun farklı kültürleri öğrenebilmesi açısından, onun öğrendiği dilden başka dillere olan ilgisinin veya alakasının artması için ve daha başka diller de var bu ülkede, bu dünyada. Daha farklı inançlara sahip olan çocuklar var. Benim gibi olmayanlar, eli kolu bedeni bana benzemeyen çocuklar da var diye bunları görmeleri, tanımaları lazım diye burada özellikle de değinilmiş. Buna da önem veriyorum, veriyoruz. Biliyorsunuz Almanya'da üç yaşına kadar kreşlerde herhangi bir sebeple işte çocuklar daha az duyuyor, daha az görüyor diye eğer aile istemiyorsa farklı bir kreşe yazdırmak zorunda değil. Bu kurallardan dolayı. Yani tüm çocukların kendilerine benzemeyen çocukları da görebilme imkanı onlara sunulması, sorularına aileler cevap veriyor dedik. Bu onların özüne sınırlarını da geliştiriyor dedik. Mümkün olduğunca onun yaşıtına uygun sorduğu her konuyla ilgili ona destek veriyoruz. Onun içindeki bilim adamını böylece koruyup desteklemiş oluyoruz. Hem okulda öğretmenleri hem de ailesi. Okulda diyorum sıfır üç yaş grubundan bahsetmeme rağmen artık okul öncesi terimi Almanya'da kaldırılan bir terim. Çünkü çocukların artık kreşe başladığı o bir yaşından itibaren eğitim aldıkları kabul ediliyor ve bu sebeple de o bölüme de sadece anaokul değil, yine anaokul öncesi de bir eğitim kurumu olarak algılanılıyor. Evet, zenginliklerden bahsettik. Yaşıtları ile iletişiminin öneminden bahsettik. Evet, böylece bu bölümümüzün, bu videomuzun da sonuna gelmiş oluyoruz.
Bu bölümün ana amacı çocuğun sosyal bir varlık olduğunu kabullenmemiz ve ona sosyalleşebileceği imkanları daha sıfır üç yaş döneminde de sunmamızın önemi, onu gözlemlememiz, onun ilgi alanlarına yönelik onu desteklememizin öneminden bahsediliyor dedik ve bugünkü videomuzun da böylece sonuna gelmiş bulunuyoruz. Videomu beğendiyseniz beğene, abone olmadıysanız da abone olmaya e, muhakkak dikkat ediyorsunuz. Çok da beni mutlu edersiniz abone olursanız. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.